Osmanlı arşivlerinde yapılan araştırma sonucu armanın yapılışı hakkında şu bilgilere rastlanılmıştır. Osmanlı ile Rusya arasındaki Kırım Savaşı sırasında Fransızların Sultan Abdülmecid'e verdiği Lejyon nişanı Osmanlı Devleti ile yakın ilişkiler kurmaya çalışan İngiltere'yi harekete geçirir. İngiltere Kraliçesi Victoria, Fransa'nın verdiği nişana karşılık Kasım 1856'da Dizbağı nişanını Osmanlı Sultanı'na sunar. 1346'da Kral 3. Edward tarafından ortaya çıkarılan Dizbağı nişanının geleneğinde şöyle bir uygulama vardır. Nişanı alan kişi ya da hükümdarların armaları Londra'da Windsor Sarayı'nda bulunan St. George Kilisesi'nin duvarında asılmaktadır. Ancak Osmanlı Devleti'nin bir arması bulunmamaktadır. Bunun üzerine Kraliçe Victoria, Charles Young ismindeki bir arma uzmanını Osmanlı için arma tasarlamak üzere görevlendirir. İstanbul'a gelerek araştırmalarda bulunan Young'a Etienne Pisani isminde bir tercüman yardımcı olur. İngiliz tasarımcı padişahlık alameti olan saltanat kavuğunu, sorgucu, ay yıldızlı sancağı ve tuğrayı ön plana çıkararak bir arma hazırlar. Bir yılda hazırlanarak İstanbul'a gönderilen arma çizimlerini Sultan Abdülmecit de çok beğenir. Bu şekilde oluşan Osmanlı Devleti'nin arması İngiltere'nin St. George Kilisesi'ndeki yerini alır. Osmanlı nişanının son hali 17 Nisan 1882'de Sultan II. Abdülhamit Han tarafından yürürlüğe konmuştur. Devlet binalarına da yerleştirilen armalar zaman içinde küçük değişikliklere uğradığı için yapıldıkları zamana göre bazı farklılıklar gösterebilirler. Peki Osmanlı armasındaki semboller ne anlama geliyor? Armadaki sembolleri ayrıntılı bir şekilde inceleyecek olursak, bir numarada görülen Tuğra'nın çevresini saran güneş motifi imparatorluğu aydınlatan padişahı simgeler. 2 numarada ise padişahın tuğrası vardır. Tuğra, padişahların veya şehzadelerin isimlerini veya lakaplarını içeren hat sanatı kullanılarak oluşturulan bir nevi imzadır. Padişahların değişmesiyle birlikte arma üzerindeki tuğra da değişir. 3 numarada görülen hilalin üstünde ise Allah'ın tevfiklerine güvenen Osmanlı Devleti'nin meliki Abdülhamit Han Allah'ın muvaffak kılması ve yardımına dayanır ve öylece hüküm sürer yazmaktadır. Yani başarının Allah'tan olduğuna ve sultanın onun izniyle hüküm sürdüğünü anlatmaktadır. 4 numarada görülen bu sarıksa Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi ile birlikte Osmanlı tahtını temsil eder. 5 numarada gördüğünüz bu simge ise mızraklı süvari alaylarını temsil eder.
6 numarada kalkanın çevresindeki 12 yıldız 12 eyaleti temsil ederken bu yıldızların ortasındaki güneş figürü ise Osmanlı Devleti'nin büyüklüğünü simgeler. 7 numarada kırmızı zemin üzerinde beyaz ay ve yıldız Osmanlı sancağını temsil eder ve aynı zamanda bağımsızlığın bir göstergesidir. 8 numaradaki bayraksa yeşil zemin üzerine 3 beyaz hilalden oluşan hilafet sancağını ve İslamiyet'e bağlılığı anlatır. 9 numaradaki bereket boynuzu Osmanlı topraklarındaki bolluk ve bereketi simgeler. 10 numaradaki çiçek figürü Osmanlı'nın merhameti ve hoşgörüsüne vurgu yapar. 11 numaradaysa tek ve çift taraflı teberler yani baltalar vardır. Osmanlı ordularının kutsal silahını temsil eder. 12 numarada gördüğümüz bu çizimse toplu tabancadır. Osmanlı ordusunda 1840 yılından beri kullanılmaktadır ve ordudaki modernleşmeyi sembolize eder. 13 numarada gördüğümüzse asa ve şeşper bilgi ve yönetimi, asalet ve üstünlüğü temsil eder. 14 numaradaki bu terazi devletin ve hükümdarın adaletinin bir simgesidir. 15 numarada üstte Kur'an-ı Kerim, alttaysa kanunname bulunur. Görüldüğü üzere terazi yani adalet şeriata ve yazılı kanunlara dayandırılmıştır. 16 numaradaki bu çapa sembolü Osmanlı donanmasını temsil eder. 17 numaradaki bu meşale yolumuzu aydınlatan meşale yani ülkümüzdür. 18 numaradaki ok, yay, tirkeş ata silahı olarak güç, kuvvet ve mahareti simgeler. 19 numaradaki bu top gülleleri topçu ocaklarını temsil eder. 20 numaradaysa geleneksel Türk kılıcı vardır. 21 numaradaki top yine topçu ocaklarını temsil eder. 22 numaradaki kılıçsa el siperlikli tören kılıcıdır. 23 numaradaki mızraksa akıncılardan bu yana son dönem mızraklı süvari alaylarını sembolize eder. 24 numaradaysa şefkat nişanı vardır. Şefkat nişanı savaş zamanında büyük afetlerde devlete, millete hizmet eden kadınlara verilirdi. 25 numarada Nişanı Ali İmtiyaz, devlete faydalı olmuş ilim adamlarına, idarecilere ve askerlere verilirdi. 26 numarada Nişanı İftihar vardır. Üst düzey devlet adamları ve askerlere verilirdi. 27 numaradaysa Mecidi nişanı vardır. Savaşlarda üstün başarı gösteren askerlere verilirdi. 28 numarada Nişanı Osmani vardır. Devlet hizmetinde üstün başarı sağlayanlara verilirdi. Son olarak Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Osmanlı arması 1057 numaralı 28 Mayıs 1927 tarihli 5 maddeden oluşan bir kanunla bütün resmi binalardan kaldırılmış, kabartmalarsa kazınmıştır.
Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.